Manisa Ticaret Borsası tarafından yürütülen sosyal sorumluluk projesi kapsamında kırk yedi okuldan toplam bin öğrenciye ayakkabı yardımı yapıldı. Ayakkabılar Ticaret Borsası Meclis Salonu'nda düzenlenen törenle okul müdürlerine teslim edildi. Törene Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yanı sıra Manisa Vali Yardımcısı Turgay Ergin, Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy ve okul müdürleri katıldı. Törende konuşan Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Sadık Özkasap şunları söyledi.
Eğitim ve öğretim sezonunda ilköğretim okullarımızdaki ihtiyaç sahibi çocuklarımıza, öğrencilerimize kaliteden ödün vermeden bin çift ayakkabı alarak çocuklarımızın güçlü ve sağlam adımlarla geleceğimize için yetiştirilmelerine bir nebze olsun katkıda bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu çalışmayı değerli okul müdürlerimizin ihtiyaç sahibi yavrularımıza ulaştırmalarını rica ediyoruz. Bugünün küçükleri olan öğrencilerimize hayat boyu başarılar diliyor, ülkemizin yarınlarını inşa edecek olan meslek sahibi kişiler olmalarını temenni ediyoruz. Bu vesileyle Manisa'mızda hizmet ve fayda üretimi esas sağlayan hem sosyal hem de mesleki her proje ve çalışmalarımızda bizlere destek olan ve gerektiğinde yol gösteren valimize ve tüm valilik teşkilatlarımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e tüm yoğunluklarına rağmen bugün aramızda oldukları ve bu mutluluğu bizlerle paylaştıkları için ve ayrıca eğitim ve kültür konularında göstermiş oldukları hassasiyet ve dahi öncülük ettikleri insan ve hizmet odaklı tüm çalışmaları için çok teşekkür ediyoruz. Kültür, sanat, tanıtım, gençlik ve spor konularında Manisa'mıza kazandırmış oldukları çok yönlü sosyal hizmetler için Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Daire Başkanımız Sayın Nursel Usta Mehmetoğlu Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu da organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etti.
E, bu güzel organizasyonda da üç senedir bulunuyorum. Çok güzel bir organizasyon. Tüm müdürlerimize, tüm e, öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Öğrencilerimiz de güle güle kullansınlar. Teşekkürler.
Manisa Ticaret Borsası'nın sosyal sorumluluk projesi kapsamında öğrencilere yaptığı yardımlarla örnek bir davranışa imza attığını dile getiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise şöyle konuştu.
Hayırlı bir sabah, hayırlı bir günde önemli bir noktaya inşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Hayırlı bir günde. Güzel hayırlar Ticaret Borsası tarafından bugün gerçekleşiyor. Her şeyden önce Ticaret Borsası'nın üç senedir yapmış olduğu sosyal proje kapsamında Bu tür okula, eğitime ve gençlere, çocuklara yapmış olduğu katkıdan dolayı ben kendilerine herkesin e, önünde bir kere daha teşekkür ediyorum. Ve burada bulunmaktan mutluluğumu da ifade etmek istiyorum. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onlara sahip çıkmak hepimizin bulunduğu kurumlar itibariyle asli görevleri arasında. Ve dün neyse bugün de bizler her zaman bunların destekçisi olacağız. Bu bakımdan devletin imkanlarımızı ve kurumların dar gelirli öğrencilere yaptığı bu katkılar çok büyük zorluklar içerisinde olan ailelerimizin fedakar anne ve babalarına da destek olma konumunda büyük önem arz etmektedir. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bu tür sosyal sorumluluk projelerin her zaman içerisinde bizler yer aldık. Geçtiğimiz yaklaşık beş buçuk senelik süre içerisinde. Göreve geldiğimiz günden itibaren bütün okullarımızın Manisa merkezindeki fiziki şartlarının iyileştirilmesi konusunda Manisa Belediyesi olarak çok büyük önemli adımlar attık. Kent merkezindeki okullarımızın bahçe düzenlemelerinden, ferforje duvar düzenlemelerinden, asfaltlamalarından ve aydınlatmalarına kadar çok okulumuzda bu tür iyileştirmeleri yaptık, gerçekleştirdik ve bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii burada amaç öğrencilerimizin daha iyi şartlarda eğitim almalarını sağlamak. Tek amacımız. Manisa'nın büyükşehir olmasıyla birlikte artık bu hizmetlerimizi Allah nasip ederse biliyorsunuz yeni bir yapılanma sürecinin içerisinden geçiyoruz. Bütün il bütünlüğünde on yedi ilçesiyle Manisa'nın büyükşehir olma e, sıkıntı ve sancılarını bu geçtiğimiz yedi aylık sürede yaşadık. Gönül isterdi bunlar tabii ki seçim öncesi alt yapıları oluşturulsaydı, ancak yapılan yönetmelikler bir Nisan itibariyle bu startı verdi ve bu yapılanma bütün ilgili daire başkanlıklarımızın nezdinde, örnek verirsek zabıtası, ulaşımı, maskesi, itfaiyesi, ilaçlaması, mezarlık hizmetleri, bütün kurumlar ulaşım dahil olmak üzere bunların şu anda devirlerinin alınması süreci ve ilçelerimizde yerleşimlerin, koordinasyon merkezlerinin oluşumu noktasında çalışmalar tamamlanma artık aşamasına geldik. İnşallah bundan sonraki süreç iki bin on beş yılından itibaren il merkezinde yaptığımız bu çalışmaları bütün il bütününde Allah nasip ederse bu iyileştirmeleri de yapmak bizim asli görevlerimizin arasında olduğunun bilinmesini istiyorum. Tabii müdürüm birazcık heyecanlı ve çabuk bazı hizmetleri bekliyor. İnşallah hem Manisa merkezinde hem de il genelinde biz yine büyükşehir olarak yasaların verdiği çerçevede elimizden gelen bütün katkıları inşallah planlamasını hep beraber yapacağız. Ben buradan bir müjdeyi inşallah e, yakın bir süre içerisinde e, Sayın Müdürüme, Sayın Valime e, aktarmak suretiyle Ali Rıza Çevik İlkokulu'nun şu anda görsel artık projeleri bitti. Görsel e, görünümleriyle ilgili yerin altında üç kat otoparkı ve üstünde bütün eğitim kurumunun, ilköğretim kurumunun, ortaöğretim kurumunun e, projesini kendilerine inşallah bir hafta on beş gün içerisinde takdim edeceğiz. Manisa'da da yeni bir eğitim yuvasının inşallah izin ve prosedürleri tamamlanır tamamlanmaz startını verelim diyoruz. O bölgede e, çok büyük hem okulun yeniden yapılması söz konusu, e, yenilenmesi, yeni bir binanın okul eğitiminin yapılması, yani o bölgedeki otopark sıkıntısı biliyorsunuz has safhada. İnşallah Sayın Müdürümle bakanlık nezdinde de bunu çözme noktasında Sayın Valimle beraber e, tam bir mutabakat sağladık. Bunun da startını inşallah iki bin on beş yılı içerisinde netleştirirsek startını veririz diyorum. Tabii Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bizlerin de beş senedir ilgili Kültür Müdürlüğümüz nezdinde bütün Manisa'daki e, e, okulların, ilköğretim okullarındaki ihtiyacı olan e, ailelerin çocuklarına her sene altı yüz civarında, sayısı altı yüz olması lazım. altı yüz tane çocuğumuzun bütün kırtasiyesinden giyimine kadar e, yaptığımız bir uygulamamız var. Bugün de yapılan Ticaret Borsası tarafından bu çocuklarımıza e, dağıtılan ayakkabılar için ben değerli başkanımıza ve değerli yönetim kuruluna bir kere daha teşekkür ediyorum. Onlar bizim geleceğimiz, Cumhuriyet'in yarının bekçileri olacaklar. Onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Hem ihtiyacı olan aileler nezdinde hem de ülkenin geleceği, fertleri yarının, bugünün bizim oturduğumuz koltuklarda onlar olacaklar. Bu ülkeyi yönetecekler. O açıdan daha değerli birer birey halinde onları yetiştirmek bizim görevlerimiz arasında. Ben hizmeti geçen bütün başta başkanımız ve değerli yönetimine bir kere daha teşekkür ediyorum. Katkıda bulunanlara da Allah razı olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmaların ardından ayakkabılar ihtiyaç sahibi öğrencilere verilmek üzere okul müdürlerine teslim edildi.
Arkadaşlar.
Tamam.